Bana da portakal suyu koyar mısın?
Dur. Babam mı? Söyle çabuk gelsin.
Alo. Ne?
Ne olmuş? Ne olmuş dedim. Çınar cevap versene, ne olmuş?
Babamı vurmuşlar.
Yaş 49 erkek. Vücuduna 4 kurşun isabet etmiş. Kan grubu B RH pozitif. Nabız kısmi. Bilinç kapalı.
Nabız alamıyorum. Adrenalin yapalım.
Ne zaman vurmuşlar? Başka bir şey söylemediler mi ya?
Bilmiyorum Doğa. Üstüme gelme artık sen de benim. Ne biliyorsam söyledim işte.
İyi tamam, hızlı sür şunu o zaman. Baba! Baba!
Tamam sakin ol Doğa.
Baba!
Tamam sakin ol Doğa.
Baba biz buradayız. Baba! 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 Baba duyuyor musun beni? Ben buradayım. Bırakma beni baba.
Geride kalın. İşimizi yapmamıza izin verin
Doğa. Doğa.
Baba!
lütfen.
Doğa izin ver işlerini yapsınlar.
Baba! Bırak! Bırak baba!
Geri çekilin. Geri
Baba!
Doğa.
çekilin lütfen.
Doğa. Sakin olman lazım tamam mı? Babam atlatacak bunu. Tanımıyor musun sen babamı? Ne kadar güçlüdür bilmiyor musun? İyileşecek babam. Tamam. Sakin olmamız gerek. Tamam. Sakin olacağız.
Baba! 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 Ya babam ameliyattan çıkamazsa? Kağıt gibiydi suratı, görmedim mi kendinde bile değildi. Ya babam ölürse?
Doğa sakın. Duymayacağım bir daha bunu, anladın mı? Doğa sakın. Doğa. Doğa bana bak. Doğa. Babam yaşayacak. Babama hiçbir şey olmayacak, anladın mı beni? Babam yaşayacak, sana söz veriyorum. Babam yaşayacak.
Yaşayacak babam.
Baban intihar etti oğlum. Ben senin oğlun değilim. Ben Celal Çakır'ın oğluyum.
Doğru olanı yaptın Rüzgar. Doğru olanı yaptın.
Gel Rüzgar. Bunları anlatmamak için çok direndim. Tek amacım sizi korumaktı. Ama artık bunları bilmeniz gerekiyor. Yani bu gerçekleri bilmeniz lazım. Çok isterdim babanız kalbinizde o saf haliyle kalsın, öyle anın ama maalesef gerçekler böyle değil.
Neler oluyor Handan?
Babanızın öldüğü gün ben bir telefon aldım. Bir kadın aradı beni ve bana dedi ki kocanız sizi aldatıyor dedi. Eğer inanmıyorsanız gidip gözlerinizle görebilirsiniz dedi.
Benim kocam öyle şey yapmaz deyip kapatmadın mı suratına kadının telefonu? Sen Celal'i hiç mi tanımadın? Laf!
Anne ben gittim o otele. Kadının söylediği odaya çıktım. Kendi gözlerimle gördüm Celal'in beni aldattığını.
Hayır. Benim babam asla öyle biri değildi. Böyle bir şey yapmaz.
Anne neler oluyor ha? Ne bu deli saçması şeyler? Niye bunu bize yapıyorsun şu an?
Sen ne kabahat işledin de Celal'ime iftira atıp örtmeye çalışıyorsun?
Babanızın yanındaki kadın Emel'di. 7 yıldır ilişkileri varmış. Beni aldatıyormuş. Emel de inkar etmedi zaten. Utanmadan yüzüme baka baka her şeyi detaylı anlattı.
Puh! Yalancı! Utanmaz! İftiracı!
Çok geç anne. Emel abla izletti bana her şeyi. Artık ona iftira atmana gerek yok.
Ne?
O adam vurdurdu babamı. O adam yaptı değil mi? O mafya bozuntusunun işi bu.
Onun da zamanı gelecek. Şimdi sadece dua et Doğa. Doğa oturur musun artık? Böyle dolaşmanın kimseye faydası yok.
Karışma bana.
Doğa. Babam kurtulacak, güven bana. Bir şey olmayacak.
Sana mı güveneyim ben? Ya sen 6 senedir ortada bile yoktun. Sen kimsin de ben sana güveniyorum. Bak ben babamı daha yeni buldum. Onu kaybedemem, tamam mı? Ya yeter artık, biri bir şey söylesin, bir açıklama yapsın ya.
Doğa, Doğa lütfen şuraya oturur musun? Sakin olman lazım.
Nabız stabil. İkinci kanı isteyin.